Görüntü oluşturuculara giriş. Photoshop belgesi gibi film dosyasının harici parçalarını içe aktardığımız zaman karışım modları After Effects programında dönüştürülecektir. Eğer yeşil katmana bakarsak Photoshop dosyasından geldiğini görürüz. Arayüzümüzün ortasında bulunan düğmelere bakarsak şiddetli ışık karışım modunun uygulandığını görmekteyiz. Ama bunu katmanda görememekteyiz. Bunu normal olarak ayarlamak isteyelim. Bir katman normal olarak ayarlanmadığı zaman bu karışım modu kullandığınız manasına gelir. Şiddetli ışıksa bu katmanın hangi karışım modunu kullandığınızı belirtir. T tuşuna basarak opaklığı açalım. Değeri burada görmekteyiz. Opaklığı yüzde yüze kadar yükseltelim. Bu şekilde şiddetli ışığın katmanın altında nasıl karıştığını görmekteyiz. Kompozisyon menüsünden kompozisyon ayarlarını açalım. Gelişmiş sekmesine bakalım. Görüntü oluşturucumuz ışın izleme üç D'yi kullanıyor. Bu görüntü oluşturucu karışım modlarını desteklemez. Tamam düğmesine basalım. üç D moduna geçelim. Küçük bir işlem olacaktır. Hiçbir karışım modunun uygulanmadığını görmekteyiz. Ayrıca bunu düğmeler panelinde de görememekteyiz. üç D'den iki D'ye dönelim. Kompozisyon ayarlarını tekrar açalım. Gelişmiş sekmesinden üç D ışın izlemeyi klasik üç D olarak değiştirelim. Tamam düğmesine basalım. Bu üç D katman olsa bile artık karışım modlarını kullanabilmektedir.